Latina ile alakası olmayan yüz hatlarıma Latina makyajı yapıyorum. Latina makyajında en önemli şey kaşlar. Böyle keskin kaş görüntüsünü pek sevmiyorum ama bu makyaja bu olması gerekiyordu. Cildi en pürüzsüz haline getirmek zorunluluk gibi bir şey. O yüzden elimdeki en yoğun kapatıcı ürünleri kullanıyorum. Göz altlarımın çok aydınlık, tenimin de bronz gözükmesi gerekiyor. O yüzden bolca bronzer sürüyorum. Bu makyajda çok fazla allık yok ama ben yine birazcık sürüyorum. Sıra geldi pudraya. Cildimi matlaştırmak için bolca pudra kullanıyorum. Böyle büyük bir fırçayla da tüm pudrayı dağıtıyorum. Ve bronzer yetmediği için tekrardan toz bronzerla üstünden geçiyorum. Şu an Latina makyajına benzemeye başladı. Göz makyajında da önce kaş altlarıma beyaz far sürüyorum. Sonra da kahverengi farla biraz derinlik veriyorum. Ardından kuyruklu bir eyeliner yapmaya çalışıyorum. Mükemmel olmasına gerek yok. Zaten kirpik hataları belli etmiyor. Şimdi makyajı makyaj yapan adıma geliyoruz. Kirpikler. Bu takma kirpiklerin gözüme büyük geleceği belliydi. O yüzden ölçüp kesmek istedim. Ama yeterince kesmemişim. Yine büyük geldi. Şu kirpiklere bakar mısın? Uçacak gibi hissediyorum. Sonra kirpikler iç kısımlarından batmaya başladı. O yüzden çıkardım. Tekrar kestim. Tekrar taktım. Böyle çok daha rahat oldu. Yine tabii kirpikler ağır ama en azından batmıyor. Daha sonra biraz aydınlatıcı sürüyorum. Dudaklarda da kahve nude mat bir ruj istiyorum. Ortasına bir ruj deniyorum ama rengi tam istediğim gibi olmuyor. O yüzden kaş kalemiyle çerçeveyi biraz koyulaştırıyorum. Üzerine de eski bir Maybelline rujumu buldum. Onu sürüyorum. Ve makyajım bitti. Nasıl oldu sence? Latina makyajına benzetebildim mi merak ediyorum.